Beren Aslan sekiz yaşında. Tüm Türkiye onu yirmi üç Nisan'da yaptığı örnek davranışla tanıdı.
Minik Beren ve Ceren yirmi üç Nisan kutlamalarına katılmak üzere bu kaldırımda yürüyordu. Beren bir anda dalgalanan bu bayrağı gördü ve ona öpüp sarılmaya başladı. Onun bu örnek davranışı Türkiye'nin gündemine oturdu.
Minik Beren o anlarda neler hissettiğini anlattı.
Sabah evden çıktım. Gittim okula. Şey, Mevlüt'ün bir şeyler aldığını gördüm. Annemin para verdiğini hatırladım. Ondan sonra gittim dükkana. Dükkana gidiyorduk kardeşimle. Ondan sonra içimden gelerek bayrağı öptüm. Ondan sonra gittik kardeşimizle. Bir şeyler aldık.
Peki ne hissettin o anda?
Şehitlerimin kanını öperken hissettim. Hissettim.
O anlarda aynı sınıfta okuduğu ikizi Ceren de yanındaydı. Beren bir anda Türkiye'nin gündemine oturdu. Ancak en çok ailesi gurur duydu.
O anda çok mutlu oldum. Yani hislerimi şu anda böyle kelimelere dökemiyorum. Yani çok mutlu oldum yani çocuğumun böyle bir hareketinden dolayı.
Evet, gerçekten duygulandık, hoşumuza gitti. Oğlumuzla gurur duyduk. Gerçekten.
Öğütler miydiniz bu konuda?
Tabii ki şehitlerimizin kanını temsil ettiğini her zaman söyledik. Saygı duyulması gerektiğini.
Sınıf arkadaşları da gururluydu.
Bir tek e, bayrağı öpmüş dedim ama oldu.
Peki gurur duydun mu?
Evet. Vatanını sevdiğini anladım.
Böyle bir şey olacağını e, bilmiyordu. Yani ben e, görünce sevindim onun böyle bir şey yaptığını. Bayrağı çok sevdiğini, vatanımızı, milletimizi çok sevdiğini anladım oradan arkadaşımızın.
Minik Beren ve Ceren için Eskişehir Valisi okuluna geldi ve ona çok sevdiği Türk bayrağıyla hediyeler verdi.
Bu nesil, bu gelecek nesil bizden daha iyi olacak, daha çok sahip çıkacak değerlerine. Bunu buradan görebiliyoruz. Çanakkale ruhuna sahip olacak bir nesil geliyor arkadaşlar arkadan.
Güvenlik kamerası görüntülerini ortaya çıkaran iş yeri sahibi ise o anları böyle anlattı.
E, baktım bir çocuk geldi bayrağı öpüyor. Allah Allah dedim maşallah. Baktım tekrar tekrar öpünce geldim aradım buldum çocuğu.
Minik Beren'in bayrak sevgisi tüm Türkiye'nin içine işledi.